Ben şu anda alenen söylüyorum sizin huzurunuzda. Bütün vatandaşlarımıza. Çocuklarınızı İmam Hatip ve İlahiyat'a göndereceğinize düz ortaokul ve liselere gönderin.
Niye?
Daha az hasarla çıkar. Ben bunu gördüm.
Sevgili hocamız bunları söyledi. Bir T V programında köşeye sıkışınca bakın ne söyledi.
Evet.
Abdullah Öcalan'a, Adnan Oktar'dan Fatih Nurullah'a kadar hiçbir İmam Hatipli değil.
Evet. Tamam.
Hiçbirisi İmam Hatipli değil bunların.
Tamam.
Ali Kanka.
Sen İmam Hatip'ten terörist çıkmaz diyorsun. Ben de çıkar demiyorum ki.
Bakın bunların hep, hepsi normal lise mezunu. Normal ortaokula gitmişler.
Evet.
İmam Hatipli değiller. Şimdi
Peki bunların hepsi hakkında reddiye kim yapmış?
peki ben de şunu söylüyorum.
Bir tek Cübbeli yapmış. Akit yapmış mı?
Peki bunlar hangi eğitim yetişti?
A, efendim ben Adnan Oktar'ı söyledim size kaç kere kürsüden.
Tamam. Şimdi bunlar bunlar hangi okulda yetişti?
Son karılarla göbek atana kadar devam etti. A, A, Ali Kalkancı'yı ben yirmi iki sene evvel yapmışım reddiye.
Sizin hocam benim eyvallah ama bakın sizin o çocuğunuzu gönderin dediğiniz okuldan yetişti bunlar.
FETÖ'yü senelerce, Nurullah bilmem nesi.
İmam Hatip'te değil.
Ben gönderin demiyorum. Göndereceğiz. Ben gönderme tarafı değilim ki.
Hayır, İmam Hatip'e göndereceğinize buraya gönderin diyorsunuz.
Ben gönderme tarafı değilim ki. Mecburi eğitim. Keşke on iki sene olmasaydı. Hafızlığın, ilmin dibine darılmadı. Bunu da yetkililerle konuştum. beş senede kalsaydı. beş sene sonra adam istediğini göre niye mecbur olacak benim kızım on sekiz yaşında okula gitmeye ya?
Abi tamam bakın şunu ya yüzde iki de olsa işte şu var bu var deyip ama İmam Hatip'lere göndermeyin başka, toptan göndermeyin demek başka bir şey. Bakın
Dernek, bütün İmam Hatipleri, Fatih İmam Hatipleri hepsine Kur'an dağıtıyoruz, şey ediyoruz. Bizim İmam Hatiplere niye düşman olayım ya? Kur'an okutan, besmele çekene niye düşman olayım ya? Besmelesiz mekteplere göndermeyin diyoruz. E tamam.
İmam Hatip'te dahil bütün liseleri alın çocuklarınızı deyin ya da göndermeyin.
Tabii orada yanlış olan buraya gönderince öbürlerine gönderin demek. Yani yanlışım o, o yanlış.
Onu diyorum.
Yani orada yanlış yapmışım bak.
Çünkü orada daha büyük vahim. Yani Cübbeli Ahmet'in kıyafetinden öbür liseye gidenler daha çok belki de rahatsız oluyor.
Değerli, kıymetli Cübbeli Ahmet Hoca sevenler, hocamızı ben de seviyorum. Yapmış olduğu, dinimizi yapmış olduğu destekler ve onlara verdiği reddiyelerden dolayı en azından. Ama özellikle onun yerinde, onun bilgisinde, onun kariyerinde olan, toplum tarafından tanınan ve sevilen bir kişi nereden ne konuştuğuna dikkat etmek zorunda. Çok üzüldüm ben bir hocanın, onun gibi kaliteli bir hocanın tükürdüğü tükürüğü yalamak zorunda olmasına sizin kadar benim de canım yandı. Bunu niye paylaştım? Lütfen bir daha böyle durumlara düşmesin diye. Onun o söylediklerine, her dediğine kanmayın diye. Başka bir maksadımız yok.